Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir.
İyidir.
İyi değilseniz de boş verin zaten.
Boşa gitsin.
Zamanla düzelirsiniz. Bugün nereye geldik?
Evet.
Bugün Dantewada Land of Angels diye bir yere geldik.
Nereye geldik? Land of Angels'a geldik.
Ben zaten şuraya köşeye bir yere yazarım.
Evet.
Ee, iki tane küçük şelalesi varmış.
Burası şelaleleriyle
Kahvehanesi, yemek yeri, çiçekleri, böcek çiçekleri.
işte çiçekleri, böcekleri falan. <laughs>
<laughs> Böyle yerleri varmış. Biz de dedik ki o zaman dedik yol arkadaşlarımızla birlikte gezelim, görelim.
Gezelim. Görelim.
Sizle birlikte ilk defa gezeceğiz.
Evet.
Bakalım.
Buradan başlayalım.
Tuvalet yazıyor orada.
Tuvalet.
İlerle yazıyor bak. Ok işaretleriyle göstermişler. <laughs> Şu an herkese izletiyorum burayı. Bizle beraber yürüyorlar.
Bunlara böyle ıslatıyorlar yani.
Oo, daha ay çok ıslandım. Ben şu an burayı çok güzel buldum.
Yeni böyle.
Hiç de şey, hiç de şey demiyorlar. Hani buyurun geçin demiyorlar. <laughs>
An anlamıyorum.
Hemen şelalenin yanında mağara benzerimsi bir şey var. Oraya da bakalım.
Bunlar ne?
Bebek. Burası mağara da olmayabilir bu kadar çıkıyor. <laughs>
<laughs> Bak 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 buraya bak.
Bence burası yeniden yapılıyor.
Bak bak buradan. Gizli gizli bir geçit.
O kadar geçit yok.
Ben de gelip bulacağım.
Bence burası yapılacak, daha ilerleyecek.
Olabilir. Bakıyorum.
Öbür mağaranın yanı burası.
Evet.
Öbürüne öbürüne girelim. Gel.
Hadi öbürüne gidiyorum.
Mağara. Yapay mı gerçek mi bilmiyorum. Bunun hakkında araştırma yapmadım. Ama mağara gibi su akıtıyor ve sarkıtları var. O yüzden bence gerçek olabilir.
Acaba orada ne var?
O tarafa geçeceğiz. Gel.
Bayağı bir sis gördüm.
Gel gel gel. Harbiden sarkıt var bu arada. Bence bu gerçek bir mağara.
Aynen. Ya o kadar orijinalini yapmışlar değilse eğer.
Yalnız o değil de gerçekten turist pazarlıyorlar. Çok iyi pazarlıyorlar. Şuna bak.
<laughs>
<laughs> Oha! Öbür tarafa geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, burası Sırat Köprüsü.
Beşinci boyut.
<laughs> Cennete doğru.
<laughs>
Boşuna <laughs> Buranın ismi neydi? Land of Angels.
Land of Angel. <laughs>
<laughs> Aşkım sislerde kayboluyorsun. Çok uzaklaşma. Evet, turumuza devam edelim.
Kalbimin ortasında bu nasıl bir cumhuriyettir, bu nasıl anlamadım.
Bu cennetin şehri dedikleri burası olsa gerek. Gayet güzel yapmışlar.
Kendimi de burada çekmek istiyorum. Buraya kesinlikle gelmelisiniz. Çok güzel. Çok da ormancı değilimdir ben. Gel gel gel. Gel. <laughs> Sandım.
Evet, çiçekli bir bölge var şimdi burada da. Çok güzel, hoşuma gitti.
Pembik pembik tam senin rengin.
Evet.
<laughs> Ali pembeye bayılır. En sevdiği renk pembe hatta.
Evet, en sevdiğim renk pembe bayanların üstünde. <laughs>
Bayan ne ya? Kusacağım şu an. Şu an, şu an kusma eğilimim geldi. <laughs> Bakın.
Bunlar bir yakın.
Bunların kırmızıları da var normalde. Buraya pembe yapacak. Kırmızıları da çok güzel oluyor.
Bak orada kırmızılar var.
Öyle kırmızı değil. <laughs> Bak köpecik de var.
Burada yine her zamanki gibi sarkıtı.
Let's go. Devam edelim. Vlog çekiyoruz sözde ama resmen yani siz de burada bizimle beraber gezin diye bu şekilde yapmak istedik. Burada da bir ahşaptan e, binalar var.
Ahşaptan ne burası? Artık altın mandıra mı şey mi? Güzel ama.
Böyle ahır gibi yapmışlar. Böyle eski tarz yapmışlar diyebiliriz. E, umarım beğenmişsinizdir çünkü devam ediyoruz. Keçi kardeş.
Aman atlama aman.
<laughs> Sıfatına bak.
Aman atlama. <laughs>
Burada da bir tane var. Yakınına gitsem atlar diye belki. Bu kesin atlayacak. <laughs>
Bak nasıl bakıyor. <laughs> Çekmem lazım bunu.
Tutturdu keçileri yedireceğim diye. Ben de tamam yedirdim.
Yedirmem lazım. Yedirmezsem olmaz.
Burada yemekler var. yirmi bahtmış. Bakalım yedirelim. Ağza bak. Yukarıdan versene.
Bak bu da acıkmış.
Acıkmamış. Bunlara günde kaç tane yemek veriyorlardır.
O zaman doymuyorlar.
Bak bak sıfata bak. Kafasını şey sıkıştırdı.
Hani bizim ufaklık nerede?
Hani üçüncüye vermedin şuna.
Hani nerede çünkü?
Şuna.
En çok o yedi.
Hayır buna vermedin. Bak geliyorlar. <laughs> Beyazı da ver. Allah'ım ineğe benziyor.
Çok şirinler. Gel gel. Bu en açığı ama bak kocaman zaten.
Bak bak kafalara bak.
Ha, üstüme biniyordu bak bak yapma.
Allah Allah kusuyor mu la biri?
Üstüme atıyor ha.
Bak birbirlerine boynuz attılar. Hasta o herhalde. Kusacak aşkım.
Üstüme.
Bir dinginlik, bir sakinlik. Her yerde de kalp var bu arada.
İsteyerek yapmışlar. Prim kasıyorlar. <laughs>
Anısı var bunun. <laughs> Ha gel bu tarafa, bu tarafa.
Evet, burada ne varmış?
Gel gel. <laughs> Bak yine kalp var.
Gitgide büyüyor sanki.
Yeter yeter, bu kadar aşk böceği değil kimse. <laughs> Burada hiçbir şey yok. <laughs>
<laughs>
Burada biraz ıslandığımız paçalarımızı kurutalım falan güneşte.
Evet. Güneşte duruyoruz. <laughs>
Siyah olmuş. Burada bir şey yok dedim ama oyuklar varmış.
Burada da buradan sonrası benim.
Ben çıkmam. Sen çık, güzel bir şey varsa söyle.
Yani aslında güzel bir manzara var. Çekeyim mi orada?
Bu kadarcık mı?
Evet, manzaradan başka bir şey, özel bir şey yok yani.
Ben gelmiyorum, sen çek.
Yok. Tamam.
Sen yol arkadaşlarımıza çek manzarayı.
Tamam. Evet, e, biraz manzara vardan kastım şu.
Manzara benim benim.
<laughs> Evet. Birkaç resim alalım tabii.
Ee, şimdi dinlenme yerlerine geldik. Buralarda dinlenme yerleri var.
İşte telefonu şarj etmek için oturduk. Daha doğrusu şarj daha önemliydi. Oyuna devam ediyoruz.
Kısa bir bilgi verelim bu sırada. Ee, buraya giriş kişi başı seksen baht, iki kişi de yüz altmış baht oluyor.
Yani yüz otuz sekiz T L kişi başı.
Evet.
Gayet ucuz, makul bir fiyat çünkü çok güzel, aşırı güzel bir yer.
Siz de gördünüz zaten.
Yani
Size tamamıyla çektik ve daha bitmedi. Telefonumuzu birazcık şarj edelim. Devam edeceğiz.
yolumuza devam edeceğiz. Sevdiriyor ya.
Ne gagasını yapıyor yoksa senin yerde o. Bence o şu an demir telleri bak kopartmaya çalışıyor. Kaçacak.
Bence şey ya, şu nasıl? Bunlar bu.
Ben hayvanların tutsak edilmesini pek doğru bulmuyorum ya.
Gel.
Oha, kafasını uzattı.
Sevdirmeyi seviyor bunlar.
Kıyamam ya.
Ha bunlar artık bu vakitten sonra dışarıya salarsın da yaşayamaz. Kaçma kız. Gel buraya.
Oha, çok güzelsin. Çok güzelsin, kaçma.
<laughs>
Lan kaçma. Gitti ya. Neyse, burada daha fazlası var.
Bak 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 bak.
Yumurtlayacaklar mı?
Anlamıyorum. Toprakla oynamayı seviyorlar. Bak yan yatmış ya. Böyle.
Yumurtluyorlar işte genelde böyle olunca. Bizim tavuklar yumurtlardı yani.
Ve kırmızı çiçeğe geldik.
Çiçek bahçesi. Pembe de var aralarında.
Çok güzel tonlar ya.
Hemen içine girelim. Hemen içine girelim. Ben yavaş yürüyorum, ben gidiyorum. <laughs> Hop hop. Ah böcek böcek. Ah! Elime arı, arı konduğu için kesmek zorunda kaldım. Neyse devam ediyoruz.
Ay çiçek çiçek çiçek.
Bir sürü çiçek dikmişler. Şu arkada da beyaz kale var. Şurada da bir teyze var, sürekli bize bakıyor. Çığlık attım daha demin de.
Evet atıyordum. Arı var, arı var, arı var, arı var. Bak. Bakayım burada bir şey var mı?
Buradan falan değil mi?
Buradan yukarı çıkılıyor. Buradan da bir yere gidiliyor ama.
Buradan değil mi?
Yürü önden.
Allah gidiyorum. <laughs> Aa bak. <laughs> Nereden gördüğümüz çiçek bahçesi.
Bak senin yaptığın şey.
Benim yaptığımı yapıyor aynen.
Güle güle. Dikkat.
Nasıl çıkmışlar lan? Resmen emekledim çok. Bu sağlam mıdır ki? Bence benden başka kayan oldu mu bunda?
Ay demince kaydılar ya. Hadi hadi gel bak ayağımı bastır.
<laughs> Ya çok gidersen.
Çok gidersen karşıdan geçersin.
Ya çok düşersen.
Hadi gel.
Tamam çok da kayıyor.
<laughs> Evet yolumuza devam edelim. Ve ilk kafemizi de
Şimdi burada böyle yiyecek, içecek, hediyelik şeyler satan yerler var. İçecekler Taylandca yazdığı için çok bir şey anlamıyorum.
biz onları
Ama şu şekiller olabilir. İngilizcem de olmadığı için bunları da çok anlamıyorum ama limonlu.
İsimden <laughs>
<laughs> Burada tesbih göreceğimi düşünmemiştim. Tesbih değil mi?
Var ya onlarda şeyler neydi?
Oha çok ağırmış.
Budizm'de var ya bu tesbih onlar derlerine şey yapıyorlar. Bak burada da var.
Oo.
This fifty baht this one.
Çok iyiymiş.
Bir de ilk modellerimiz var.
Abime alabilirim. Abim sever.
เชียงใหม่อัลมอนด์ค่ะ เค้ก hot เชียงใหม่อัลมอนด์
Bezelye mi o? Teşekkür ederiz.
İkram ediyor bize.
İkram ediyor.
Thank you.
<laughs>
Thank you. Kapın kap. Hmm, sıcak sıcak. Hı.
Savadi dedi ya. Evet.
นี่
Heh, bak burada bir şey yapıyorlar.
Pancake coconut coconut pancake
Mısırlı, yeşil soğanlı,
Ee, şeyde Hindistan cevizli.
Hindistan cevizli.
Coconut milk ya.
coconut coconut only.
Deneyelim mi? Bir tane.
Olabilir de altılı paketi bu arada. otuz bahtmış. Gayet yani e, tadını merak ettik zaten. Onu deneyelim.
Bu da Türk paraları. <laughs>
Thank you. Very hot นะ you Very hot.
Ne? Yaprak da çok iyi.
Yaprakla yapmışlar bir de. Şuradan da yiyoruz.
Dene.
Deneyelim. Soğanlıyı mı deneyelim? Aa, altı açıldı. Ya bu şey çok küçük buna ya.
Komple saplayacaktım.
Bu kadarcık şey, o kadar şey ya. Hı.
Ağzında yemek varken konuşma, ayıp ayıp.
Hı.
Ne, ne tadı alıyorsun?
Şu an soğanlı yediğim için soğan tadı alıyorum. <laughs> Ama şey altındaki böyle coconut milk'le yaptığı daha çok böyle püreye falan benziyor. Güzel ama. İdare eder.
Tabii ki de ben mısırlı. Bakın böyle alınır. Şuradan ya böyle saplanır.
Benimki de aldı ama.
Çok sıcak.
Nasıl tadı?
O kadar sıcak ki.
Yerken konuşma. <laughs>
Yandım. Ben direkt Hindistan cevizi tadı aldım. Mısır bile yok bence bunun. Bu neye benziyor biliyor musun? Kayağına var ya, Karadenizler bilir. Kayağana'nın Hindistan ceviziyle yapılmışına benziyor. Azıcık da kayağına tadı var hatta bence. Bence bana her şey burada kayağanayı hatırlatıyor zaten. Güzel güzel, ben beğendim.
Afiyet olsun deyip. Evet.
Bye. Altı tanesini <clears throat> yedikten sonra dedik ki içecek de alalım. İlk size gösterdiğimiz yere geldik. Ee, Butterfly Pea olanı aldık.
İyi. İyi.
Bakalım nasıl gelecek. Aa, otuz beş bahtmış bu da.
Hı.
Diğeri de otuz bahtı yani çok ucuz geldi bana atıştırmalık olarak böyle bir mekanın içinde. Oha, tipini, tipini göstereyim. <laughs> Taşımalık.
Tadına bakalım. Tatlı. Limon da var içinde. Artı bir çiçekten mi karıştırıyorlar? Bir şey yapıyorlarmış.
Butterfly çiçek zaten.
Hmm.
Gösteriyor ya.
Aynen şurada göster.
Bak şu mavi çiçekten. Bak.
Şu mavi çiçek ve limon karışımı.
Artı limon karışımı.
Güzel bir tadı var. Hoş bir tadı var.
Şimdi hediye dükkanlarına geldik. Size de göstereyim şöyle. Burada çeşit çeşit hediyeler var. Dükkanlar var yani. Burayı en sevdiğim şeyler hediye dükkanları. Birazcık gezelim. <laughs>
Orada abimiz güzel resim yapıyordu bak sağ tarafta.
Aa, bunların hepsini o yapmış. Aa, şu tablolar çok güzelmiş. Mavi ile yeşil kuşlu olan. Tam eve asmalık. Değil de şunlar. Bir tane oyuncak dükkanı vardı. Oyuncak dükkanından Mario'nun Legosunu aldık.
Mario'nun
yüz altmış iki parçaymış.
bayağı uğraştırıcı.
Ee, ileride kuracağımız yayın odamızda, yani oyun odamızda güzel olur diye düşündük. O yüzden böyle bir şey aldık. Çok tatlı geldi.
Evet, son olarak çoğu yeri gezdik. Hatta her yeri gezdik, bitirdik. Son böyle bir yolumuz kaldı. Burayı da artık bitirip düz, dümdüz geçip gidip artık kafelere gidip orada bir şeyler atıştırmayı düşünüyoruz. Yolumuza devam edelim. Evet, e, şimdi kafeye geldik, oturduk. E, burada ben böyle yine her zamanki gibi deniz ürünlerini <laughs> sevdiğim için böyle noodles, yine işte tofu, karidesi, e, bir e, soya fasulyesi ve salatasıyla birlikte karışık bir şeyleri yiyorum. E, Buse de e, sarımsaklı ekmeği, salatası, işte mayonez sosu ve cipsiyle birlikte e, böyle bir aperatif tarz.
Bir de Thai tea aldım. Yani Thailand tea. <laughs> Thai tea.
Evet, Tayland çayı soğuk olarak söylüyorum. Sıcak veya soğuk olarak ikiye ayrılıyordu. Dedi ben soğuk istiyorum bu sıcak havada. Sıcak içilmez herhalde ve yemeğin yanında diye. Böyle karar verdik. Çok sıcak. Güzel. Hafif bir yiyecek.
Bundan da dene.
Tadına bir bakalım.
Evet.
Oho.
<laughs> Ne oldu? Acı mı?
Acı mı? Böğrüm yandı. Ee, şey zannettim, sweet and sour ya da sweet and chili, tatlı ekşi sos. Gerçi biraz tatlısı var ama bunun yok, acısı fazla yok.
Ben susam sosu zannettim.
Bu susam zannettiklerini açtım. Şey, biber tohumu.
Hmm. Aa, okey.
<laughs> Yandım yani. İçim yanıyor.
Benimki klasik patates olduğu için sıkıntı yok. Bu da ekmek salata. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet. Sonuna geldik.
Kapanışı burada en beğendiğimiz yerlerden biriyle yapalım dedik.
Yapalım. Aynen.
O zaman abone olmayı,
Ve yorum yapmayı unutmayalım.
beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Hepinizi kocaman öpüyoruz efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bakalım nereye gideceğiz.
Bay bay.